Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hızır Karala. Bugün sizlere Almanya'daki ilk ayımda neler yaşadım onları anlatacağım. Şöyle elimde kısa kısa notlar var. Notlar aldım daha öncesinde. İlk geldiğimde fazla video çekme şansım yoktu. Ee, evin durumu, eşyaların olmayışı vesaire. Şu anda da çok fazla eşya yok. Yankı da yapıyor olabilir sesim. Ee, şimdi uçak yolculuğundan biraz bahsetmek istiyorum ve öncesinden biraz daha bahsetmek istiyorum. Ee, yaklaşık yani yılbaşından bir gün sonra işte ikinci günü İstanbul'dan Düsseldorf'a olan uçağım vardı. Sabah on ellideydi yanlış hatırlamıyorsam. Annemle abimle gittim. Diğerleriyle evde görüştüm. Yani şimdi uçak, yani çok fazla detaya girmeyeyim. Uçma vaktine çok yakın bir zaman kala artık dış hatlara geçmek durumundaydım. Ee, orada abimle, annemle işte görüştüm ve o an böyle gerçekten duygusal bir andı ve yani annene, özellikle annene yani çok belli etmemen gerektiriyor, gerekiyor. Annene, babana, abine çok fark etmiyor da böyle annem biraz daha fazla ağır bir <coughs> duygu, yoğun bir duygu yaşadığı için yani onunla görüşürken falan bayağı duyguluydu. Karşıya geçtim. Ondan sonra dedim ki hani bir sıkıntı çıkmasın, böyle bir problem çıkan çıkarsa falan siz hemen gitmeyin dedim, böyle bekleyin <laughs> belki bir sorun olur falan. Orada beklediler, sonra parmak izimi falan okuttum. Pasaportumu okuttum, onaylandı, kapılar açıldı ve artık dış hatlara geçi-, geçiyordum o esnada ve bizimkilere el salladım artık, tamam dedim, böyle yaptım, gidebilirsiniz dedim. Yani insanın burası böyle <laughs> düğümleniyor. Ama aynı zamanda da böyle hayaliniz gerçekleşiyor. Yani iki, iki buçuk senedir, belki üç seneye yaklaşacak. Bu iş için uğraşıyorum, Almanya'ya gelmeye uğraşıyorum, dil öğreniyorum, denklik alıyorum. Bunlar da var ama inanın o son anda böyle insan çok yoğun duygular yaşıyor ama bu da bu işin bir parçası yani. Bu da sonuçta özlem de bu işin bir parçası diye düşünüyorum ki öyle. Ondan sonra <clears throat> işte kapımı buldum. Kapıma gittim. Daha sonrasında uçak vakti geldi. Bir on beş dakika falan rötar oldu. Uçağa bindik ve Düsseldorf'ta indim. Düsseldorf'ta indim. Polis, e, daha sonra işte gişelere geldik. İşte polisler vesaire vesaire. Çok fazla buralara girmek istemiyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım bu arada. Dosyalarımı incelediler, damgayı vurdular ve artık resmi olarak Almanya'daydım.
Daha sonrasında <clears throat> notlara yine bir bakayım. Ee, Düsseldorf'tan Trier şehrine buraya e, iki aktarmayla geldim. Trenle bir Koblenz'e kadar. Düsseldorf-Koblenz arası. Geldim, oradan da işte bu bulunduğum Trier şehrine ayrı bir aktarmayla geldim. Daha sonrasında o esnada daha doğrusu iş yerinden, insan kaynaklarından bir hanımefendiyle zaten irtibattaydık. Ee, Koblenz'ten indim, kendisine haber verdim. Dedim işte Koblenz, Trier arası artık hani yolculuğa başladım. Bir saat mi sürüyordu? Bir saat on beş dakika falan sürüyordu. Daha sonrasında tamam dedi kendisi bana. İneceğim yere herhalde ona göre gidecekti. Normalde e, yani tabii ki siz geldiğiniz zaman kimse sizi almak zorunda değil. İndiğiniz yerden işvereniniz olsun bir başkası olsun ama ben de böyle bir e, şanslı bir durum oldu yani daha öncesinde yani beni alacağını söyledi e, kendisi. Ve benim tabii evimi de iş yerim e, benim için tuttu. Kirasını vesairesini tabii ki ben ödeyeceğim ama ev bulmak da inanılmaz zor Almanya'da. E, duymuşsunuzdur birçoğunuz. E, iş bulmak kadar, iş bulmaktan zor diyenler var. Evim de hazırdı. Yani <clears throat> onları tabii ayrı bir videoda anlatırım. Şu an ilk aylık, e, ilk bir aylık tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Daha sonrasında trenden indim. Kendi, e, hanımefendi kendi arabasıyla, kocasıyla birlikte geldi. Benim bavullarım tabii var. iki üç tane bavulum var. El çantalarıyla beraber üç parça diyeyim. Ee, sonra onları bagajını açtı, buraya koy dedi. İşte eşi. Ben böyle tabii o esnada bir şoktayım yani. Başka bir ülkedesin. Tabii hemen bir Almanca'ya döndük mecburen. Alman artık Almanya'dasın. Yani Türkçeyi bırakman gerekiyor. Yani istesen de istemesen de bırakıyorsun zaten, ayrı mesele. Yani direkt böyle dili değiştirip o dilin akışına uymak biraz zor olsa da oluyor. Çünkü öğrendiğin şeyler, bildiğin şeyler aslında günlük konuşmalar hele ki çok rahat yapabildiğin aslında şeyler ama o esnada böyle bir akışkanlıkta, konuşma akışkanlığında biraz zorlanabiliyor insan. Ee, kendisi beni aldı. Şu anda bulunduğum eve kadar getirdi. Anahtarı bana verdi. Evin içine beraber girdik. Evi bana gösterdi. Şurada şu var, burada bu var. İşte alt tarafta çamaşır makineniz olacak. Gelecek yakında. E, çamaşır makinenizi işte şu prize takacaklar. Şurada çamaşırlarınızı yıkayacaksınız vesaire. Böyle her detayına kadar anlattı. Evimdeki işte eve geldim, asgari her şey vardı burada. Yatak, mutfağım zaten hazır. İşte bir tencere almışlar, bir tava almışlar. Yani her şeyi düşünmüşler. İşte yastıktan yorgana kadar.
Ee, yani inanılmaz güzel hissettim, inanılmaz iyi hissettim o ilk karşılama ve yani bunların bile düşünülmüş olması çok etkiledi yani gerçekten beni. Çünkü e, yani asgari dedim ya, asgari her şey vardı evde. Ve geliyorsunuz Almanya'ya, biri sizi alıyor ve sizin için tutmuş olduğu eve bırakıyor, anahtarınızı veriyor. Ve ben ertesi gün hemen işime başladım yani. Sanki burada düzenimi kurmuşum zaten daha önceden. Ertesi gün sabah oldu, işime gittim. Anahtarımla kapımı kilitledim, işime gittim, geldim. Yani böyle çok güzel bir e, ilk izlenim oldu. İş ve iş personelleri, e, firma personelleri tarafından. İş yerindeki ilk bir ayım şu anda bitti. Ve inanın bana nasıl geçtiğini hatırlamıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, iki hafta gibi geçti bir ay. Öyle söyleyeyim, hani öyle bir örnek verebilirim. E, işleyişte, iş, iş yerinde de bir sistem olduğu için, belli bir sistem olduğu için oradaki e, yani <clears throat> nasıl diyeyim size? Oradaki duruma da ayak uydurmak gerçekten zor olmuyor. Yani başlarda bir soru işaretiyle iş yerine bakıyorsunuz. Aa, bunları nasıl yapacağım, işte bunları bayağı yapmamıştım vesaire. Ama gerçekten <clears throat> mükemmel bir sistemleri olduğu için, her şey düşünüldüğü için inanılmaz, her şey böyle akışkan bir şekilde devam etti. Hala da öyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, son olarak Almanya'yı bir aylık süreçte nasıl buldum, beğendim mi? Zaten anlattıklarımdan da anlayacağınız gibi bir aylık süreçte çok çok memnun oldum. Hatta dediğim gibi beklentimin de üzerinde e, iyi oldu benim için. E, şehri sevdim. İnsanlar birbirine saygılı, insanları seviyorum. Yani nasıl diyeyim, insanların davranışları gayet yerinde, üsluplu, herkes herkese saygılı. İşte yolun kenarında bekliyorsunuz, araçlar sizin geçmenizi bekliyor. Ne bileyim, her yer tertemiz, sokaklar vesaire. Yani bir sürü tabii anlatacağım şeyler var ama bir aylık süreçte gayet memnunum. Umarım burada zaten kalıcı olmak istiyorum. Oturumumu aldıktan sonra ilerisinde vatandaşlığa kadar e, giderse devam etmek istiyorum. Şu an için her şey yolunda. Ee, dediğim gibi Almanya ile alakalı birçok video atmayı planlıyorum. İşte dil sertifikası, denklik, nasıl geldim, iş görüşmeleri vesaireleri, günlük yaşamdan işte market videoları olabilir. Ee, herhangi bir gelişme olur, onunla alakalı bir video olur. Ee, bu tarz videoları e, kaçırmak istemiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Bu arada belirtmeyi de unuttum. Ben elektroniker olarak geldim buraya ve Ona göre bir fabrikada çalışıyorum. Dediğim gibi videolar gelecek, devamı gelecek. Benimle birlikte bu yeni ülkede, yeni yılda geldim zaten ben de buraya. Yeni yılda yeni bir ülkedeyim. Benimle birlikte bu serüveni yaşamak istiyorsanız takip edebilirsiniz. Şimdilik bu videoyu burada bitirmiş olalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.